Evet sevgili dostlar, Floransa Dom'dan sevgiler. Muhteşem bir yer burası. Rönesans'ın başlangıç noktası. Bir avuç insan çıkmış burayı değiştirmiş. Da Vinci'si, Michelangelo'su, Rafael'i, birkaç kişi çıkmışlar ve demişler ki biz öyle bir eser üretelim ki insanlar gelsin ve burayı ziyaret etsin. İtalya'nın kalbi olsun burası. Evet, çılgın insanlar çılgın projelerle adından yıllar geçse de söz ettiriyorlar. Yeter ki size inanan insanlar olsun ve sizin eserinizde fark yaratsın. Yani sıradan bir bazilika, sıradan bir kilise yerine şehrin en önemli yerinde tabii o dönemin imkanlarını kullanarak böyle eserler yap- yapasınız. Yani bu işlerin birçoğunda inanmışlık var, adanmışlık var ve etkin proje yönetimi var. Floransa'dan sevgiler, saygılar dostlar.